Arkadaşlar, ben ona oyun hayaletinden Kaan. Abi ben bir hızlı konuşamadım lan.
Ben de Mehmet. Ben alışkınım ya.
Ve bugün Forest'ta Hunger Games oynuyoruz da ben bir hızlı konuşamadım gitti.
Benim ya ben çok fazla Hunger Games'te yani çok fazla kanalım olduğu için yani çok fazla
Düştüm la.
kanal açtığım için hızlı konuşmaya alıştım.
Tamam anladık, büyüksün. Tamam sen prosun.
Öyle. Evet.
Oo, iki kılıcım var.
I am a proder.
Aa, birini kaptırdım, birini kaptırdım.
Wooden mıydı?
Evet.
Tamam, bana da wooden sword çıktı da.
Abi gel şey soğut. Soğut. Soğut lan dolabı.
Oha la. Şey almışlar, odun var, odunu açıyorsun hiçbir şey olmuyor.
Alo. Geliyor musun?
Grace period is over.
<gasps> Bana dalıyor biri. Biri bana dalıyor. Abi. Abi.
Grace period is over.
Kanki biri bana dalıyor dalıyor.
Neredesin?
Tam ortadayım şu an.
Nerede? Koş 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 koş, ben geldim.
Peşimde hala.
Fark ettim, geldim sana. Suya düştü. Al işte.
Ben malım.
Ben ortadayım.
Ben de. Marshmallow. Gel hadi.
Chestlere bak ya. Baya bir chest var.
Hepsi boş baktım.
Gel şurada adam var, keselim. Stone Sword'u var.
Arkandan adam geliyor. Ben onu halledeyim. Tam arkanda, arkanı dön.
Yardıma geleyim mi? Abi ikili team var.
<laughs> O iyi fake attı yalnız ikimize de.
Hayır, fake atmadı. Vurdum, lag oldu ya. Hatta senin kafan bile çıktı, lag oldu. O değil de ben niye buradan gidiyorum? İnşallah sağa döner diyecektim ki suya düştüm de. Adam Ender Pearl atıyor. Abi adam geldi.
İki kalp.
Abi ikili team var. İkisinde de Stone Sword var.
Gördüm, arkandalar. Abi kaç, benim can az. 2,5 kalp.
Koş koş.
Durma. Gel.
Ya aslında bir Stone Sword'um olsa ikisini de alırım. Bir de Fishing Rod olsa ikisini de alırım abi.
Bende fish var. Yani fishing rod var.
Ama Stone Sword yok işte. Can kaç? Bunlar kovalıyor mu abi?
2,5 hala açlık var.
Hayır. Ne kadar aşk var?
Peşimizdeler mi?
Bilmiyorum ki, bakmadım.
Ye altın elmayı.
Gel dön dön dön. Dön.
Dur dur dur, daha dolmadı. Daha bayağı can boşluğum var.
Ya adamlar bırakmış ki bizi.
Tamam gel o zaman.
Neyse tamam. Ya bir Stone Sword çıksın ya. Bu iyi değil. Oğlum bunu niye atladın?
Abi dur ya.
Gerçi hiçbir şey çıkmadı. Yalnız açlık sorunumuz var. Yemek yok.
Aynen. Normalde bayağı yemek yiyorduk da.
<clears throat> Aynen, burada bayağı bir yemek buluyorduk ama. Burada daha çok açlık. Aa, laga bak.
Abi Westerland'den iyidir.
Hani burada daha çok ağaçların altında oluyor chestler. O Iron Sword la.
Aynen.
Oh yeah.
Aferin la.
Sana da çıkartayım mı Iron Sword?
Çıkarma. Bana yemek çıkar.
Tamam çıkarmayayım. Tamam sana yemek çıkarayım dur.
Sana ne hayrın kılıç.
<clears throat> Sana baş var baş. <clears throat> Chest. Chest. İki tane ekmek çıktı. Sen geliyor mu?
Tamam gel. Abi ben nereye gidiyorum? East'e gidiyorum.
Abi adam biri var. Oha Iron Set ölüyorum. Öldüm. Hile de var zaten.
Yuh.
Hile vardı adamda. Neyse seni izleyeceğim.
Hiç kır.
Adamda hile vardı oğlum, ne yapabilirim ya?
Hiç kır.
Ya abi ben de açacağım artık. Hem Iron Set hem hile açıyorlar. Vallahi gıcık oldum ya.
Aynen lan, biz de mi açak yani? Bunu mu istiyorsunuz ha? Biz de açmasını biliriz değil mi?
He?
Biz de açmasını biliriz.
Ama 30 saniye olması lazım oğlum. Katar.
Pislikler.
Saruhan hala çağrıda evet. Vay canına be. İlk defa bu kadar uzun süredir Saruhan'la oynayabiliyoruz.
Oo, full iron gördüm onu.
Ölürsün lan, kaç ondan kaç.
Kılıcı ne?
Iron.
Okey.
Bakayım. Yok lan bu değilmiş ya. Senin gördüğün o değil. Benim dediğim adam değil.
Ortada
Senin gördüğün ismi ne?
bir adam, ismini görmedim. F3A.
H1 64 PC diye bir adam var. Onu gördüysen Full Iron Set Wooden Sword.
Ama artık iron.
Ha, Wooden.
Senin kılıcın iron'dı.
Tamam da o beni öldüren adam bu değil ki.
Ha.
Ya, senin şansın yok ya. İnşallah o adam düşerek falan ölür de bir şeyler olur da.
Ben de itemlarını bulurum.
Çünkü adamda hack vardı. Çünkü adamda çok fena hack vardı bak. Ben kaçıyorum tamam mı? Adamdan bayağı bir uzaklaştım hani. Adama fishing rod atıyorum. Hani tutmuyor. O kadar uzakta adam. Yetişmiyor fishing rod. Hala adam bana vurabiliyor abi Stone Sword'la. Düşün yani. O öyle bir şey. Bu arada adam seni gör sanırsam. Birini gördü.
Gelsin kapşa.
Birini gördü adam. Team dedi adama çünkü. Abi sen
Ah, koşamıyorum.
ortada iki adam var. Bence ortaya koş abi. Kapışma var.
Dalayım mı?
Kapışma olacak. Kapışma olacak. Biri benim dediğim hack. Hack dediğim adam biri. Hadi hadi dostum, hadi dostum.
Diğeri?
Helal be, hack'i öldürdü. Hop.
Allah, ben de gidiyorum. Orta nerede bilmiyorum ki. Orta nerede?
Abi.
Hangi yönde?
Orta senin olduğun yere bakayım bir. Bakıyorum senin olduğun yere.
Hangi yönde ya? Ben Soğut'a gidiyorum. East, West, North.
Bir bakayım bir. Yukarıya çıkayım bir. Yukarı çıkıp bakayım orta nerede. Kanka yanlış yere gelmişim biliyor musun? Çok yanlış yere gelmişim.
Terse mi döneceğim?
Dön dön dön. Terse dön. Camlar çünkü.
Bir dakika.
Bura full cam çünkü, hadi terse dön.
Dur dur, şuradan chestleri alayım.
Aa, iki, dört tane chest var lan. Çüş.
Hepsi de boş.
Kanka bakıyorum buralarda adam var mı? O Iron Set adam sana çok yakın yalnız, biliyor musun? Burada bir yerde dolaşıyordu. Buradaki ağaçların içinde.
O zaman ben kaçar.
Aa orada. Aa Iron Set değil ama. Iron Set olan adam değil. Başka bir F3'e çek. Görürsün. Ama orta burada la. Çok yakınında.
Benim mi?
Birazcık sola doğru git. Çok az sola döndür aynen. Çok yakında abi. Senin çok yakında.
Aa gördüm. Deri setli demir ayakkabılı.
Hayır.
Öyle biri var.
Ha onu mu gördün? Aynen aynen. O işte tam şeyin orada. Spawn'ın orada abi. Koş öldür o adamı. Spawn'a gidiyor abi. Koş koş koş. Arkasından tamam sen de o.
Arkasındayım.
Sen de o adam. Helas. Iron'ları al oradaki. Bak adam orada, adam orada. O dediğim hack'i öldüren adam orada bak.
Direkt yemeğe çökeyim dur. Dalayım mı ona?
Dal dal. Hack değildi ama o, iyi izledim.
Yayım olaydı da dur, kulaklık ha varmış.
Ne yapıyorsun lan?
Item.
Anam gitti lan ortadan. Neyse gel ortada dur.
Gördüm. Iron Sword yapacağım.
Ortaya gel direkt. Ben bakıyorum burada adam varsa söylerim. Böyle ortanın üstüne çıktım böyle üstünde yani.
Şuradaki bana göre mi item? Iron mı? Hayır. O Iron, full Iron'ın itemları nerede abi?
Adam aldı bile oğlum itemları, sen ne diyorsun?
Hayır hayır, belki atmıştır var diye suya falan.
Hı hı. Aa. Bak tam olarak adam burada öldürdü.
Hadi ya.
Bak tam olarak adam burada öldürdü.
<gasps> Stick yok.
Burada da yok. Sıçtım. Birazcık ortada kal. Adam gelirse söylerim.
Şu tarafta bir adam var. Pusuladan görüyorum.
Oha. Süs. Bu ne lan?
Ne?
Oha. Şeyi
Ne oldu?
kontrolden sensitivity'yi full yaptım. Şey böyle döndürünce çok fena hızlı gidiyor. Hani böyle bir şey oluyor. Ha, bu ne lan? Ha.
Abi ortaya yakın hiç kimse yok.
Adama doğru gidiyorum ben şu an.
Ortaya yakın hiç kimse yok. Bakayım bu ortaya yakın mı lan?
Bak tam karşımda bir adam var, ona gidiyorum ben.
Neredesin lan? F3'a. F3'a. F3'a çekiyorum lan. Niye olmuyor? Bu adam yalnız o Iron Set olan adam olabilir. Aha orada. Aynen bu full Iron Set olan adam.
Tamam. İyi bir taktik yaparsam alırım.
Herobrine gibi lastiğini.
Team. Allah, adam beni gördü herhalde.
Hı hı. Görme seni. Öyle ağaçların üstünde dolanıyor bu.
Ben de ağacın üstündeyim.
Ama seni görmedi yani, ben bile göremiyorum. Hop deadman.
Oo, oo şu kızla o oha 6 kişi Allah.
H1 64 PC team diyor. Bence de team de.
Team kardeş. Saldırlı.
Bu sana ihanet etmeyecek gibi.
Bence de. Koru lan beni. Sen de gel la buraya.
Allah'ım ne biçim noob çıktı lan senin şu an öldüren.
Of abi bilgisayar kastı. Of of of. Gelin lan buraya. Dur.
Güzel değil mi?
Dur la yemek yiyeyim.
Kaç kaç kaç. Ye Golden Apple'ı.
Gel la buraya.
Koş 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 koş. Heh güzel.
Hah yandım al.
Abi arkanda arkanda arkanda.
Şşt, sen benim adama mı dalıyorsun lan? Hop yardım.
Kaç kaç kaç.
Peşimde mi?
Aynen. Senin zaten Golden Apple yedi, sıçtınız.
Ya yok, kim lan o?
Öldün öldün. Dal dal dal, ikiniz de oğlum.
O hacker lan bu. Anladım ben, bu hacker gelmeden vuruyor.
Hack değil, hack değil. Hack değil. Hayır, hack değil, hack değil. Ben bu adamı çok iyi izledim.
Oh! Oh!
Abi ya.
Neyse deathmatch'e kalmış olduk.
Kaçacaksın ha.
Dur. Şu Flyer'ın manyak ya.
Video çekiyordun değil mi aynen? Video çekiyordun değil mi sen, doğru.
Aynen öldüm al.
Hop kazandım.
Salak.
Eyvah. Tamam.
Ne oldu? Aa abi.
Bugünlük de evet.
Bir şey diyeceğim yalnız adam kazanamadı.
Kapatayım hadi. Olsun, deathmatch'e kaldı.
Ha üstte iki kişi daha var.
Aa XP.
Adam ne olsun?
Abi biz büyük mallık <laughs> yaptık.
Ana! Abi o değil de harbiden adamlar sizi ne yamultmuş be. Ben bile görmedim lan bu kadar.
Abi aynen. Bir baktım fişek patlamıyor.
Adamlar sizi böyle bir yamultmuş. Uy. Ne oluyor la böyle? Adam da diyor ben kazandım. Ben kazandım oğlum falan diyordur öyle. Lan bence Firebomb da böyle ya.
Şu full iron'da ya.
Oha! Baga baksana. Ha, merdivene yapıştı böyle senin kafa çıkıp durdu da. İşte sen videodasın hala değil mi?
Evet.
Ye.
Maç bitsin bitireyim.
Ah. Oy, Firebomb çok fena güzel bir atak yaptı.
Mal kız.
Hop, Firebomb da.
Kız saldırsaydı alırlardı.
Ve kazandı.
Neyse arkadaşlar.
Bence adamda hiç yoktu bence.
Neyse bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı